Hemen hemen herkesin zombi film, dizi ve oyunlarına hayran olduğu bu dönemlerde Left four Dead serisi çıktığı yıla göre tabii Steam atölyesindeki doksan beş binden fazla eklenti sağ olsun günümüzde hala en çok oynanan Valve oyunları arasında. Left four Dead serisi Valve şirketi tarafından geliştirilmiş, sadece ilk oyuna mahsus E A tarafından Xbox üç yüz altmış ve P C platformlarına dağıtılmış, şu zamanda görmekten kustuğumuz kooperatif F P S türünün en iyi örneklerinden biri. Bugün sizlere zombi virüsünün nasıl yayıldığından, karakterlerin geçmişteki hikayelerinden veya özel enfektelerin nasıl oluştuğundan bahsetmek yerine son güncellemesinin iki yıl önce olduğu, tarihin öldüremediği bu oyunun biraz daha eskilerine gidip kaldırılan içerikleri ve yapılan küçük değişikliklere bir göz atalım. Counter-Strike Source çalışmalarında Valve yapay zeka ile uğraşırken Turtle Rock Studios geliştiricileri bu yapay zeka üzerinde farklı bir şeyler deniyorlardı. Stüdyonun içerisinden birkaç geliştirici birçok bota saldırmalar için bıçak verdi. Ve sanki birer zombi gibi saldırmalarını düzenledi. Geliştiriciler yaptıkları bu mod üzerinde bayağı eğlenmişe benziyorlardı. Hatta Turtle Rock Studios'un kurucularından Michael Booth, bir haritanın içerisinde kaçtıkları botların bayağı eğlenceli olduğunu bile hatırlıyor. Counter-Strike Source için Valve ile ortak çalışan Turtle Rock Studios, nihayet oyunu bitirdiklerinde yeni bir oyun denemeye koyuldular. Akıllarına daha önceden üzerine çalıştıkları ve eğlendikleri co-op versus bıçaklı botların bulunduğu oyun fikri geldi. Düşündükleri bu fikri Terror Strike olarak adlandırdılar. Hem oyunun görüntülerinden hem de Left four Dead dosyalarının içerisinde bulunan Terror Strike kalıntı kodlarından da anlaşılacağı üzere hayatta kalanlar teröristler, zombiler ise anti-teröristlerdi. Valve arşivine baktığımızda Terror Strike'tan kalmış bu iki fotoğrafı bulabiliriz. Bu fotoğraflara ilk baktığımızda dikkatimizi çeken Counter-Strike Source silahı tutan Zoe'nin eski bir modeli. Zoe'nin arkasında ise Left four Dead'te çokça kullandığımız ilk yardım çantası ve molotofu çoktan yapmış oldukları belli. Sonraki ilginç şey ise ekrandaki bu geri sayım. Geliştiriciler zombi dalgalarının sınırsız olduğunu, bu nedenle oyunun ancak bir hayatta kalan ölürse sona ereceğini belirttiler. Eğer fark ettiyseniz Left four Dead ekran görüntülerindeki ana karakterlerin birazcık değişik olduğunu görmüşsünüzdür. Left four Dead iki bin beş ortalarında geliştirilmeye başlanan ve iki bin altı Noel ayının P C Gamer İngiltere sunumunda duyurulmasının ardından karakter posterlerinde Bill göründüğü kadarıyla günümüzde neredeyse hiç değişime uğramayan bir karakter. Oyunun piyasaya sürülmesine kadar bir şey kesindi ki karakterler günümüzdeki oyunun daha basit tasarımlarına kıyasla kaba görünüyordu. Karakterler üzerinde de gözüktüğü gibi gösterilen karanlık ve cesur olana kıyasla günümüzdeki versiyonda sanki biraz daha canlandırıcı tarafa doğru kayılmış. Az önce de bahsettiğim gibi Bill en az değişime uğramış karakterlerden biri. Günümüzdeki haliyle karşılaştırdığımızda ilk dikkat çeken şey detayların ne kadar fazla yok edildiği. Konsept tasarımında Üzerine yama yapılmış Amerika bayraklı bir askeri ceket, bir künye ve parmaksız eldivenler hepsi sonradan basitleştirildi. Francis'in ise yüz hatları basitleştirildi. İlk başlarda saçı sakalı daha uzun ve gözünde uzun bir yara izi vardı. Motorcu ceketindeki cepler ve yamalar gibi daha fazla ayrıntı çıkartıldı ve daha basit bir deri ceketiyle değiştirildi. Louis sanırım en çok değişime uğramış karakterlerden biri. Yüz hatlarından başlayarak tasarımında birçok değişiklik yapıldı. İnce bir sakalı ve uzun kıvırcık saçları vardı. Günümüzdeki halinde kel ve sinek kaydı tıraşlarla geldi. Giydiği sarı gömlek ve kahverengi ceket yerini bir adet beyaz gömleğe ve kırmızı bir kravata bıraktı. Zoe'de ise o bildiğimiz saç modeli aynı kalmış, yüz hatlarından belirgin olacağı üzere sanki biraz daha yaşlandırılmış, konsept tasarımında giydiği kıyafetlerde pembe bir kapüşonlu ve dizlikli bir kargo pantolonu vardı. Günümüzdeki versiyonunda beyaz tişört üzerine kırmızı kapüşonlu ve bir kot pantolonuyla değiştirildi. Takvimler iki bin sekiz Ocak ayını gösterdiğinde Valve, Michael Booth'un şirketini satın alarak ismini Valve South olarak değiştirdi. Valve o yılki E üçte oyunu tanıttı ve yaptıkları değişiklikleri anlattı. Gabe sunumda karakterleri daha iyi yüz animasyonlarına uygun hale getirmek için nasıl yeniden tasarladıklarını anlattı. Sunumda gösterdiği karakterlerden Francis, Bill ve Louis günümüzdeki versiyonuna oldukça yakındı. Fakat Zoe'de küçük değişiklikler yapıldı. Gabe'in sunumda gösterdiği konsept tasarımında daha uzun bir saç modeline ve saçına taktığı kırmızı bir bandanaya sahipti. Sanki karakterler çok daha gerçekçi olacakken biraz karikatürize edilmiş gibi. Half-Life ve Team Fortress iki karakterleri gibi. Ne çok gerçekçi ne de tam karikatürize değiller. Peki ya enfekteler? Kaldırılan enfektelerden sadece biri olan Screamer'ın amacı, etrafta boş boş dolaşırken hayatta kalanlara çarptığında veya görülüp üzerine ateş açıldığında bir şekilde tetiklenip sizden kaçmaya başlayacak. Ve siz onu öldüremeden güvenli bir yer bulursa kulak tırmalayan çığlığı ile tıpkı bir boomer gibi üzerinize bir enfekte ordusu yollayacaktı. Yüksek ihtimalle Screamer'ın yaptığı hareketler Boomer'a çok benzediği için kesilip atıldı. Boomer'dan söz açılmışken, Boomer biraz daha açık bir ten rengine sahip olup üzerimize yeşil kusmak yerine kan kusacaktı. Üzerimize sıçratılan bu kan ise az da olsa canımızı azaltacaktı. Turtle Rock Studios satın alınmadan önce Valve'a projeyi sunduğunda Valve yaratıcı bir fikirle Screamer'ın enfekte sürüsü çağırma fikrini Boomer ile birleştirdi. Boomer artık karşılaşması biraz daha zor ve rahatsız edici bir hal aldı. Screamer'ın dikkat çeken kulak tırmalayan tiz çığlığı kesilip atılmak yerine Hunter'a verildi. Hayatta kalanlardan kaçıp güvenli bir yer bulma fikri ise nadiren gördüğümüz Fallen Survivor adlı enfekteye verildi. Geliştiriciler bunlardan bahsederken oyunun ses dosyalarında bulunan enfekte köpeklerden hiçbir yerde bahsetmemişler.
Belki fark etmişsinizdir. Saldırı sesleri Hunter için daha sonra yeniden kullanılmış. Left four Dead için tasarladıkları çoğu enfekte fikri geliştiriciler arasında atılıp tutuluyordu ve oyuna eklemekte çok fazla kafa karışıklığıyla karşılaşıyorlardı. Bunlardan biri cehennem domuzu olarak adlandırdıkları enfekte bir domuzdu. Valve enfeksiyonu sadece insanlar üzerine tutmak istediğinden bu fikri olumsuz karşıladı. Tasarladıkları bu enfekte fikirlerin çoğu enfekte domuz gibi kesilip atıldı. Ancak yıllar içerisinde sonradan enfekteler ortaya çıktı. Peter Koenig'in çizdiği bu Charger konsept tasarımı ve Meatball adlı içerisinde Boomer'ın asidini taşıyan bu gibi enfekteler sadece çizim aşamasından öteye geçemeyen kaba taslaklar ve eskizler. Bu Koenig'in konsept tasarımlarından benim favorim, karnında bir fare istifi bulunduran isimsiz bir enfekte. Büyük olasılıkla ağzından ve midesinden fare sürüsü kusacak, fareler hayatta kalan kişiyi yutacak veya kişi fareler içerisinde ne kadar uzun süre kalırsa hasar neden olacaktı. İlk versiyonda iki mermi değiştirme animasyonu vardı. Bir tanesi şarjör boşken, diğeri de değilken. Eğer boş bir şarjörünüz varsa karakter silahı doldurup yeniden ateşlemeden önce tetiği çekecek. Başka bir kaldırılmış animasyonda ise karakterlerin bir silahı almadan önce elini uzatmasıydı. Bu animasyon sonradan karakter sadece alınabilir bir eşyaya uzun süre baktığında gerçekleşir hale geldi. İkinci oyuna göre ilk oyunda sadece tabancaya sahip olduğumuzdan dolayı ikinci tabancamızı takım arkadaşımız ile paylaşabileceğimiz bir animasyon vardı. Ayrıca sağlık çantanızla arkadaşınızı iyileştirmek yerine direkt ona verebiliyordunuz. Küçük arayüz değişikliklerine baktığımızda Left four Dead oyunculara sunulduğunda görebildiğiniz gibi hala Counter-Strike Source tarzında bir öldürme arayüzü kullanıyor. Left four Dead ve Left four Dead iki oyuncular arasında yer alan hala klasik ve ikonik oyun serilerinden biri. Belki de o kadar şeyin kesilip atılması iyi olmuştur. Ama Left four Dead evreninde daha fazla enfekteyle karşılaşmayı dilerdim. Hepimizin bildiği üzere Valve yakın zamanda bir üçüncü oyun planlamıyor. Belki Back four Blood üçüncü oyun ihtiyacımızı karşılar diyorduk ama pek de öyle olmadı.